Aferin. Peki burası? Ora- orası açılmıyor. Aferin. Heh. Heh. Ha. Efendim?
Evde misiniz?
Evet. Ne oldu?
Müsaitsen geleceğim biraz.
Daha yeni gördün Kaan'ı.
Seninle konuşmam lazım.
Ne oluyor?
Konuşacaklarım var işte.
Şimdi söyle.
Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşalım.
Allah Allah. İyi. Hadi gel bakalım.
Tamam. Birazdan görüşürüz.
Hadi bakalım. Açalım kapısını bir daha bunun. Aç bunu.
Hoppa! <laughs> Araban ne kadar güzelmiş. Kim aldı sana oğlum bunu? Hı? Aslanım benim.
Böyle ağırdan aldığına göre konuşacağın konu da ağır galiba. Annemler birazdan gelir. Çıkar bir an önce ağzındaki baklayı.
Ceyda, bitirelim artık bu saçmalığı.
Hangisini?
Bu aptal evliliği.
Bu muydu yani konuşacağın? Boşanma konusunda ben artık bir şey söylemiyorum biliyorsun. Mahkeme gününü bekleyeceğiz. Bakalım hakim ne karar verecek?
Niye ısrar ediyorsun ki? Bitti işte. Hiçbir şekilde dönüşü yok bunun. N- niye sürdürmeye çalışıyorsun hala? Ne bekliyorsun benden?
Yeni bir şey söyle. Yeni bir şey.
Bak ev verdim sana. Para verdim. İstersen daha fazlasını da veririm.
Ne o? Piyango mu vurdu?
Anlaşalım. Bir miktar belirleyelim.
Hmm.
Al paranı. Avukatla da konuşalım. Dava gününü öne çekelim biraz. Boşanalım. Bitsin artık bu işkence.
İşkence gibi gelmiyordu sana. Ne yaparsan yap umurumda değil diyordun hani. Ne oldu? Niye celallendin birden? Ne bu acele?
Sıkıldım artık. Bitsin.
Doğru cevap. Leyla ile yeniden bir araya geldiğin şeklinde olabilir mi acaba?
Yok öyle bir şey.
O zaman başka bir kadın var.
Yok.
İster inan ister inanma ama yeter artık, ben çok yoruldum.
O zaman davayla boşanmayla falan uğraşıp da yorulma. Dinlen dinlenebildiğin kadar. En kötü ihtimalle üç yıl sonra mecburen boşayacak hakim. Bekle.
Ceyda, lütfen. Böyle yaparak bir şey elde edemezsin.
Biliyorum.
E niye inat ediyorsun? Bırak, boşu boşuna vakit kaybediyoruz ikimiz de. Ayrılalım, herkes kendi yoluna yürüsün gitsin.
Bana doğruyu söyle. Niye birden boşanmayı gündeme getirdin?
Söyledim.
Bak, söyle. Makul bir sebebi varsa boşanacağım. Söz.
Başka bir sebebi yok. Sıkıldım işte. Artık yetti.
İyi, ben sıkılmadım daha. Annemler gelecek hadi. Söyleyeceklerim bittiyse git. Karşılaşmayın. Şimdi bir de onların suratını çekmeyeyim.
Birkaç gün şehir dışında olacağım. Düşün taşın. Döndüğümde tekrar konuşalım.
Bakalım. Konuşuruz.
Gidiyorum oğlum. Hadi hoşça kal. Hadi bay bay. Usludur. Üzme anneni.
Gider ayak güldürdün beni bak.
Gelince konuşacağız. Gerçekten sürdürmek çok anlamsız.
Güle güle.